Bu arada arkadaşlar videoya geçmeden önce yarın pazar günü saat dokuz Kasım'da dokuz Kasım iki bin yirmi beşte saat on otuzda yeni portföyümü yayınlayacağım arkadaşlar. Aynı zamanda bunun dışında da arkadaşlar hisselerinizin teknik analizini isterseniz aşağıdaki katıl butonundan haftada iki hisse, dört hisse ve altı hisse paketlerini üye olarak arkadaşlar bunları görebilirsiniz. TikTok'tan da profil sayfamdan abonelik kısmından da arkadaşlar aynı şekilde abone olduğunuzda bunları görebilirsiniz ve hisselerle ilgili teknik analiz isteyebilirsiniz diyelim. İyi günler diyorum, hemen videoya geçelim. Merhabalar dostlar, arkadaşlar üç Kasım'la yedi Kasım arasında endeks üstü getiri olarak arkadaşlar aracı kurumların verdiği şöyle tavsiyelere bakalım nedir ne değildir diye. Şimdi ilk sırada Medical Park yer alıyor arkadaşlar. E, Tera ile beraber yüzde elli üçlük bir potansiyel getiri sahip. Hedef fiyatı beş yüz yirmi lira elli kuruş, son fiyatı üç yüz kırk iki lira. Arkasından Türk Hava Yolları var. Gedik Yatırım'ın tavsiyesi arkadaşlar yedi Kasım itibariyle hedef fiyat dört yüz seksen lira olarak karşımızda arkadaşlar. Ve baktığımız zaman Gedik Yatırım, Gedik Yatırım yüzde altmış beşlik bir Türk Hava Yolları potansiyeli gösteriyor. Arkasından Turkcell var arkadaşlar, yüzde kırk dokuzluk bir potansiyel getiriyle yine endeks üstü getiri olarak karşımıza çıkıyor. Migros'ta yüzde altmışlık bir potansiyel Gedik Yatırım. Koç Holding'e baktığımız zaman yüzde elli birlik bir potansiyel var gözüküyor. Dohal'e baktığımız zaman yüzde kırk beşlik bir potansiyel var gözüküyor. Kardemir D'ye arkadaşlar baktığımız zaman Phillip Capital söylemiş, yüzde altmışlık bir potansiyel var diyor. Bunun dışında T R C A S'ta arkadaşlar yine endeks üstü getiri, bunların hepsi yedi Kasım itibariyle yüzde yüz nokta yirmi yedilik bir potansiyel getiri var gözüküyor. Yatırım finansmanın verdiğine göre arkadaşlar. Koton'a baktığımız zaman yüzde yetmiş sekiz, yüzde yetmiş sekizlik bir getiri potansiyel Ak Yatırım. R G S yine baktığımız zaman yüzde yetmiş bir, Medical Park'a baktığımız zaman yüzde elli altı, Frota'ya baktığımız zaman yüzde seksen bir. Bunun dışında arkadaşlar Kalekim'e baktığımız zaman yüzde yetmiş üç, Anadolu Efes'e baktığımız zaman yüzde yetmiş üç, Coca-Cola'ya baktığımız zaman arkadaşlar bu sefer yine Ak Yatırım yüzde altmış yedi bir endeks üstü getiri olarak karşımıza çıkıyor geçen hafta itibariyle. Ve bunun dışında Kocaeli'ye baktığımız zaman Q N B Yatırım yüzde yetmiş yedi potansiyel. Gedik Yatırım yine Kocaeli arkadaşlar yüzde elli bir potansiyel belirlemiş. Türk Telekom'a yüzde otuz dörtlük Gedik Yatırım bir arkadaşlar potansiyel belirlemiş. Sahola yüzde yüz ikilik, Logo'ya yüzde on ikilik, Galata Wind'e yüzde otuz ikilik ve Coca-Cola'da yüzde elli beşlik bir potansiyel getiri olarak işaretlemişler gözüküyor arkadaşlar. Bunun dışında hemen baktığımız zaman e, Kocaeli Phillip Capital yüzde doksan üçlük, Tüpraş'a Ak Yatırım yüzde otuz dörtlük olarak karşımıza çıkıyor. Avrupa Gayrimenkul'e baktığımız zaman yüzde elli dokuzluk bir potansiyel getiri Ak Yatırım. Tüpraş'a baktığımız zaman Tera Yatırım yüzde elli dörtlük arkadaşlar. T A V Havalimanlarına yine e, T E B Yatırım, T E B Yatırım yüzde yüz altılık bir potansiyel getiri.
Bunun dışında arkadaşlar yine son olarak da Tüpraş'ta Gedik Yatırım yüzde on sekizlik bir potansiyel olarak karşımıza çıkıyor. Geçen hafta arkadaşlar aracı kurumların e, verdikleri e, önerilere baktıklar, baktığımız zaman böyle bir durum ortaya çıkardı. Hayırlısı olsun diyelim. Bakın burada T A V Havalimanları T E B yatırımı verdi. yüzde yüz altılık bir potansiyelde. Gedik'in Sağol hakkında verdiği yüzde yüz ikilik bir potansiyel arkadaşlar. Biraz dikkat çekiyor. Bunları söylemekte fayda vardır diye belirtelim. Aynı zamanda T R C A'sa da yatırım finansmanı yüzde yüzlük bir e, potansiyel getiri. Bu üç hisse arkadaşlar biraz e, diğerlerinden farklı ve yüksek, yüzde yüzün üzerinde getiri olarak karşımıza çıktı. İyi günler diyorum, sağ olasınız.